Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bir 4 parmak kadar. Şöyle 4 parmak kadar, yani tam buradan şuraya gelecek şekilde bir hiza alabilirsiniz.
Şimdi şuradan bir delik açacağız. Bu delik açma işlemini bir dizgiyle yapabilirsiniz. Yani burayı direkt dizgiyle delebilirsiniz veya kalemle. Bu delme işlemi sadece dizginin gireceği kadar olmalı arkadaşlar. Yani makasla kesmenizi ya da işte böyle bıçakla yarmanızı falan tavsiye etmiyorum. Sadece delin burayı. Yani başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Çünkü yapısı gereği burası zaten esneyecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar basit. Burada bakın, bu kalemi ben soktukça burası genişlemeye devam edecektir. Zaten buradaki bu delmenin amacı burayı şöyle kalemin ucuyla da göstereyim büyüklüğünü, bakın. Böyle kıyaslayabilirsiniz. Buradaki amaç burada ön tarafı ve arka tarafı belirlemek, farklı yerleri yapıştırmamak için ve iki tarafa da koruyucu bir malzemeyle kaplamak. O da şöyle benim eski bir çorabımdan alacağım parça arkadaşlar. Şimdi onu da göstereceğim. Arkadaşlar bu 1 liradan biraz büyükçe bir metal parçası. Siz 1 lira koyabilirsiniz. Sadece işaretleme yapacaksınız. Şöyle iki tane parça kesmemiz gerekiyor bu kumaştan. Bu 3 milimlik bir kumaş olabilir. 2 milimlik bir kumaş olabilir. 5 milim biraz kalın olur. 3, 2, 3,5 bu kalınlıklar yeterli olacaktır. Eski bir çorap gayet güzel işinizi görür arkadaşlar. İki tane böyle bir parça kestik. Şimdi bu parçaları tam ortadan delip şu şekilde tam ortadan deliyorum iki parçayı da. Evet. Sonra klasik bir yapıştırma işlemi uygulayacağım neoprenle. Ne yapacağım arkadaşlar? Neopren yapıştırıcıyla çok ince bir tabaka halinde neopren yüzeyine, şöyle ışığı biraz daha ayarlayayım. Neopren yüzeyine, jarse yüzeyine değil, yani kumaş olan kısma değil de bu kısma bir ince bir tabaka uygulayacağım. Aynısını sumut elbisenin o deliğin olduğu kısmın hem önüne hem de arkasına uygulayacağım. Şöyle bakın. Deliğin etrafına bozuk para büyüklüğünde bir neopren yapıştırıcısıyla bir ince bir tabaka uyguladım. Aynı işlemi o bozuk para büyüklüğünde kestiğim malzemeye de yaptım ve kuruduktan sonra her iki yüzeye de yapıştıracağım. İki tarafa da Bu parçaları yapıştırdım ve ortada gördüğünüz gibi bundan çok daha ince bir delik açtım. Hortumdan çok daha ince bir delik açtım. Şimdi bu parçaları niye yapıştırdık? Tabii ki elbise bu bölgeden ayrılmasın zamanla diye yapıştırdık. Yani iki parçanın da buradaki amacı bu. Elbise iç yüzeyden ya da dış yüzeyden ayrılma yapmasın, zarar görmesin diye bu parçaları yapıştırdık. Ve bu hortumun arkadaşlar buraya biraz zor girmesi gerekiyor. Yani böyle biraz ittirerek, böyle kıvırarak falan sokmanız gerekiyor. Yani giyerken de zaten zamanla biraz daha eliniz alışıyor buna ama şöyle göstereyim. Biraz hortumun sertliğinden faydalanarak şöyle ittirmeniz gerekiyor. Zaten ittirdiğinizde diğer taraftan o hortumun ucunu hissediyorsunuz. O zaman da bunu yakalarsınız. Şu an daha yeni ben açtığım için hortum elime biraz zor geliyor ama geldi. Bu bir iki kere giydikten, takıp çıkarttıktan sonra biraz daha rahatlayacak tabii ki. Bakın şu an girdi, ortasına kadar girdi. Size şimdi bunun bir de diğer tarafını göstereyim nasıl olduğunu. Ön yüzeyden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle biraz daha geniş çekmeye çalışayım. Bu şekilde. Bu parçayı siz büyük yaparsınız, küçük yaparsınız. Ben şimdi çok dengeli tutturamamışım. Biraz daha ortalı yaparsınız. Olur ama önemli olan burada bu parçanın burayı sıkı tutması, kavraması, iyi yapışmış olması ve jarse olması. Önemli olan elbisenin açılma yapmaması. Gerisi çok da mühim değil. Şimdi diğer aparatları ve bu işlemin nasıl olacağını anlatacağım size. Sonda işlemi başından sonuna kadar hemen hemen böyle. Önce elbiseyi tamamen üstümüze giyiyoruz ve ölçüyü alıyoruz. Üst tarafı da elbiseyi giymemiz gerekiyor ve tokasını takmamız gerekiyor elbisenin ki tam nereye getireceğimizi belirleyebilelim. O haldeyken bir tane delik açabilirsiniz elbisede mesela, dikkatli bir şekilde, kendinize zarar vermeyecek şekilde. Akabinde gösterdiğim o bozuk para büyüklüğündeki neopren parçaları yapıştırıyoruz. İyice sıkıştırıyoruz oraları ve işlemimiz hemen hemen bitmiş oluyor. Geriye kalıyor bu iki elemanı yerleştirmeye. Şimdi elbiseyi ben baldırlarıma kadar giyiyorum. Ondan sonra hortumu takıyorum elbisenin üzerine ve daha sonra sondayı yerleştiriyorum. Şimdi şu sonda konusuna gelelim. Sonda önemli bir konu. İçinde çok fazla rahatsızlık barındırdığına emin olduğum, birçoğunuzun aklında soru işareti olan bir konu. Şimdi ben sonda takmadan önce çok farklı yöntemler denedim. Yani nedir bu, işte o Omar'ın yaptığı sistemin aynısını kendim 2-3 farklı şekilde yaptım. Olmadı, tutmuyor yani o Çok verimli bir sistem değil. Yani soğuk havada işe yaramaz. Ben yazın ondan çok verim alamadım, kışın hiç verim alamam. Ona eminim yani. İlla ki elbisenin içerisinde idrar kaçırır o. Sonra bu sonda sistemini arkadaşlar hep tavsiye etti. Ben yıllardır bu sistemi biliyorum ama uygulamakta imtina ediyordum. Neden? Ya bu sonda işine, bu prezervatif sonda işine girmek istemedim. Yani ya bu kadar da hani dalışı şey yapmayalım demiştim. Ama üşüyoruz ve dalış bozuluyor. Taşa çıkmamız gerekiyor. İşte bota çıkmamız gerekiyor. Bu gibi problemler yaşıyoruz ve bu şart oldu artık bizler için. Şimdi bu sonda hasta sondası olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle kameraya tutayım bakayım. Evet, delikli bir sonda arkadaşlar bu böyle. Bu parça şöyle tuttuğunuzda bayağı bildiğiniz giriyor bunun içerisine ve ben şuraya kadar da bu hortumu, benzin hortumunu buraya kadar takıyorum. Benzin hortumunu 5 milim almanızı tavsiye ederim. Sanayide satılıyor. Ben 4 milim olanını kullanıyorum ama 5 milim olanını daha güzel olacağını tahmin ediyorum. Üşendiğimden gidip almadım ama 5 milim daha sağlıklı olur. Benim şu an kullandığım 4 milimlik bir hortum ve bir karıştan daha kısa arkadaşlar. Siz istiyorsanız iki tane alın, bir tane 4 milim alın, bir tane 5 milim alın. Birer karış boyunda. Yarı belime kadar elbiseyi çekiyorum. Hortumu takıyorum. Daha sonra sondayı takıyorum. Şimdi sonda 25 milim, 35 milim olarak üretilmiş. Ben 25 milim olanını aldım. Medium, large ve X large olarak üretmişler bu sondayı. Aradım, small'unu bulamadım. Herhalde erkeklerin egolarından çekindikleri için small'unu üretmemişler. Almaz bu adamlar bunların small'unu diye. Üretmemişler herhalde. Ama small olsaydı small'unu da alacaktım. Fakat iyi ki medium'unu almışım. Çünkü medium takarken gerçekten çok zorlanıyorum takmakta. Fakat suya girdiğimde o sıkıntıyı yaşamıyorum. Yani tabi burada beden sağlığınıza zarar verecek kadar sımsıkı bir şey de alıp takmayın arkadaşlar. Yani şöyle arkadaşlar, bunu böyle kıvırmamanız gerekiyor. Yani bu böyle düz olacak. Hortumla beraber böyle doğrusal bir şeyde olacak. Yoksa hortum mesela takıyorsunuz, sonra hortum döndürüyorsunuz böyle, bu da kıvrılıyor. O zaman içeride şişiyor bu. Çişinizi yaptıkça biliyorsunuz onu. Yani bu içeride şişiyor, bir terslik var diyorsunuz. Hortumu dış kısmından tutun, şöyle bir çevirin arkadaşlar. Eğer idrar geliyorsa bilin ki kıvrılmış ve düzeltirsiniz o şekilde. Genelde de öyle oluyor. Ya da bunu çok fazla hortumu sondaya sokup şu şekilde kırıyorsunuz burayı. Burada yine sıkışma yapıyor vesaire vesaire. Şunu gösterecektim. Sonda paketinin içerisinden şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bir yapışkanla bunu nasıl uygulayacağınızı gösteren bir Nasıl diyeyim, bir şablon çıkıyor. Bu şablonda işte sondayı kendinize yapıştırıyorsunuz bir nevi. Fakat ben bunu kullanmadım. Her sonda paketinin içerisinde var. Yani 30 tane aldıysanız 30 tane bu yapışkandan var. Bunu da deneyebilirsiniz. Yani sonda eğer çıkıyorsa, atıyorum büyük beden aldınız mesela, onu da çok aldınız. Alın bu yapışkanla kullanın, muhtemelen sondanın çıkmasını engelleyecektir. Ki sonda öyle kolay kolay da çıkmıyor. Anlatacaklarım bu kadar. İşin içerisinde çok fazla rahatsız edici unsur var biliyorum. Hepinizin aklında sorular da var bu konuyla ilgili. Yani işte dışarıdan nasıl görünüyor mesela. Ya dışarıdan nasıl göründü çok önemli değil arkadaşım yani. Sen üşüyor musun, üşümüyor musun? Ona bak, bu bir. Dışarıdan da şöyle mesela çıkıyoruz işte, arkadaşlarımız görüyor falan işte. Diyorlar ki bu ne? Yani çok nadir insanlar mesela sordu. Bu ne dedi ya? Bu ne dedi? Anlattım yani bu işe yarıyor dedim. İşememize yarıyor bu bizim dedim. Herkesin çok dikkatini çekmiyor. Zaten saydam olduğu için görünmüyor. Siyah alırsınız, elbiseniz siyahsa hiç belli bile olmaz. Yani insanlar ne söyler? İlla ki herkes görüntüye bir takıyor. Yani görüntü nasıl diyeyim? Ya bizim o karizmatik cakamız bozulacak mı diye bir düşünce var hepimizde, değil mi yani? Ha, biz dışarı çıktık mı işte sudan belimizde balıklar, elimizde zıpkın paletimiz falan filan, böyle uzaylı gibi geliriz oraya işte. İnsanlar da bakar vay falan yaparlar. Bir taraftan bir bakacaksın bir şey sallanıyor orada yani. İnsanlar da o ya acaba benle ilgili ne düşünürler şeyi oluyor. Gerek yok bunlara. Bizim sağlığımız daha önemli. Bakın ben bunu şimdi 5,5 mm XT Diving elbiseme uygulamıştım. Şimdi 6,5 Imroz Diveable elbiseye uyguladım. Smooth elbiseler bunların ikisi de. Yazın da jersey elbiseme uygulayacağım. Ve bundan sonra asla ve asla sondasız elbise kullanmayı düşünmüyorum. Direndim bugüne kadar ama yaş da artık yani ilerliyor ya, yeter artık diyorsun. Yani hani tamam hadi 20'lerimizin başındayken falan şey değildi yani, böyle çok da önemli değildi benim için. Hani lan ne olacak diyordum, oraya buraya çıkartır işerim veya idrarla hareket ederim, bir şey olmaz falan diyordum ama şimdi yaş ilerledikçe biraz daha insan konforuna meraklı oluyor. İşte işin karizmatik olan kısımlarını biraz öteliyorsun. Sağlığın ve konforunla ilgili kısımlarını ön plana çıkartıyorsun. Bunu benden daha tecrübeli, benden daha yaşlı abilerimiz çok daha iyi bildikleri için zaten 10 yıldır, 15 yıldır bu sistemleri kullanıyorlar. Tavsiye de ediyorlardı da biz kulak arkası ediyorduk. Yani ciddiye almıyorduk. Ya abi biz nasıl yapacağız o işi falan diyorduk. Halbuki tir tir titriyorsun suda. Yani yapsana işte bunu yani. 3 liralık, 5 liralık bir aparat. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.